Balıklar, sanki enerji kayıp var, yani daha istikrarlı olmak istiyorsanız. Böyle kendinizi bulamıyorsunuz. O kadar çok üzüntü var sizin içinizde ama belli etmiyorsunuz ve göstermiyorsunuz. Enerjiniz çok kayıp. Çok karışık duygular içindesiniz. Çorba gibi kafanız var. Git geller, gideyim mi, kalayım mı, başlayayım mı, bitireyim mi, kendimi ilerleteyim mi bu konuda yoksa bırakayım mı, başka bir şeye yöneleyim, ne yapmam lazım, ilişkiyi bitireyim mi, devam edeyim. O kadar çok şeyler var ki ama siz gerçekten istikrara, huzura, manevi şeylere çok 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 ihtiyacınız var. Çünkü aşırı bir şekilde darbe zaten aldınız etrafınızdaki insanlardan. Şimdi işle alakalı diyeceksiniz, bu işte sanki benim üstüme haksızlık oluyor ya da tamamen benim hakkım alamıyorum. Yani bu iç vesveseler, çok vesveseler yapıyorsunuz. Konuşmazsanız diye söylemezsiniz bile ama içinizde bu duygular var. Tatil yapabilirsiniz, biraz rapor veya herhangi izin alabilirsiniz. Çünkü işten çıkmak veya herhangi bir değişiklik yapmak bu süreç, özellikle bu ay sizin için iyi olmayacak. Çok şeyler yapabilirsiniz. Ön plana çıkacaksınız. Bulunduğunuz iş içinde çok yükseliş gösterebilirsiniz. Biraz düzelme lazım. Yani sanki daha doğru kararlar veya konuşmak lazım bazı şeyler düzeltmek için. Çok büyük farkındalık içindesiniz. İlişki tarafından hayal kırıklığı vardı, sıkıntı vardı. Şimdi ilişki tarafından gene gitgeller var ama sanki daha sağlam oldu o ilişki veya bitti o ilişki. Yani bir şifalandırma. Ne istiyorsunuz siz bilmiyorsunuz. Özellikle ilişki. Şimdi de var bu enerjiler ama bir eskiye nazaran daha az biraz. İlişki tarafından bir şifalandırma var. Ayrılmaya kadar bile giderse bu sizin için çok büyük bir şifa gösteriyor. Biraz sağlığınıza daha fazla dikkat edebilirseniz çok iyi olacak sizin için. Özellikle göz ağrısı ya da gözle alakalı bir ameliyat, bir estetik, bir şeyler yap. Daha fazla dikkat edin ve ciltle alakalı sıkıntılar olabilir. Mesela çok denize girdiğiniz zaman daha dikkatli bir şekilde yaratıcısınız, harikasınız. Ama sadece konuşun. İçinizdeki bu duygular, negatif duygular paylaşın ve çıkartın artık. Çıkarttığınız zaman halledilecek her şey iş dünyanızla alakalı. Bu kadar çatışmaya gerek yok. O sıkıntıyı böyle gördüğünüz gibi büyük değil aslında. Hemen halledeceksiniz. Balıklar çok zulüm yaşadılar, çok sıkıntı yaşadılar ama kesinlikle çok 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 zeki insanlar ve sizin yolunuzu bulacaksınız balıklar. Çok seviyorum sizi. Aynı anda yorum yazın ve beni beğenin. Çok harika açıklamalar var sizin için. Hadi bakalım en çok kim beni takip edecek ve orada çok detaylı açıklama yapacağım o burç için.